Herkese merhabalar, kanalıma ve dünyama hoş geldiniz. Bugün yine yeni bir vlogla karşınızdayım. <laughs> Şu an bana gülüyorlar etrafta. <laughs> Hatem falan gülüyor tabii. Tanıdığım için sıkıntı yok. Şimdi köye gidiyoruz. Bugün 28 Mayıs Pazar günü, seçim günü. Oy kullanacağız. Yani biz burada kullandık. Babamın ikametgahı orada kalmıştı. Alamamıştık. O yüzden açtım. O yüzden Bilecik'e gidiyoruz. Bizi rahat bırakmadılar, kusura bakmayın. Bilecik'e gidiyoruz. Babam orada oy kullanacak. Sonra Yenişehir'e geleceğiz. Anneannemi alacağım. Anneannemi sandığa götüreceğim. O oyunu kullanacak. Böyle bir günümüz geçecek. Bilecik'te babamın köyüne gidiyoruz. Orayı siz daha önce hiç görmediniz. Aslında bizim orada evimiz var ama uzun zamandır bakımsız olduğu için bir bakım yapılması gerekiyor. Bugün gideceğiz, hem oraya bir gezeceğiz. Bakalım neler yapmamız gerekiyor. Ona göre bir planlama yapacağız. Oranın tadilatına başlayacağız büyük ihtimalle. Öyle. Ben de bugünü vloglayayım istedim. Hem babamın köyü de çok güzel bir dağ köyü. <laughs> Arkada Hatem oynuyor. <laughs> Çok güzel bir dağ köyü. Orayı da görelim. Geldi benimkiler. Bakın babam, annem. Gidiyoruz. Arkadaşlar geldik şimdi köydeyiz. Burası babamın köyü. Dediğim gibi Bilecik'in Sarmaşık köyündeyiz. Şimdi eve doğru geçiyoruz. Bizim ev gerçekten çok kötü durumda. Çünkü yıllardır hiç bakılmadı. Hatta size şöyle göstereyim. Burası amcamın evi, en büyük amcamın evi. Şurada gördüğünüz şu bahçenin içindeki şu harabe ev <laughs> artık bayağı kötü bir duruma geldi. Bahçemiz de öyle. Buradaki ev bizim. Şu aşağıda gördüğünüz pembe olan ev de diğer amcamın evi. Burası böyle şu bakın Bakkal Mehmet Caddesi. Bu da dedemin ismi. Dedem eskiden köyde yaşarken burada bakkal dükkanı varmış. Sonra da buraya Bakkal Mehmet Caddesi dediler. Böyle bir dağ köyü burası. Çok güzel. Şimdi kapıyı açmışlar. Bahçeye doğru girelim. Bakın ne kadar güzel. Evet bakın arkadaşlar şimdi bahçeye girdik. Burada eskiden çok çeşitli meyve ağaçları falan vardı. Sonra biz iş yoğunluğundan gelemedik ve ya kurumadı ama çok da bakımsız kaldı bahçe. Şöyle ot her yer yani. Görebilirsiniz. Bu şimdi bu bahçenin temizlenmesi, evin temizlenmesi gerekiyor. Bakacağız şimdi durumuna. Bir de şurada erik var. Hemen şurada erik ağacımız var. Oradan erik toplayacağız. Şöyle devam edelim. Şuradaki şu taşlardan taş duvar yapılacaktı. Bu şu kenarlara, şu tel örgülerin olduğu yerlere. Hepsi yarım kaldı sonra. Bazı aksilikler çıktı ve yarım kaldı. Devam ediyoruz. Böyle burası bahçemiz. Bakın şu gördüğünüz işte pembe evde amcamın. Diğer amcamın. Burası da bizim ev. Bayağı içi dayalı döşeli ev yani normalde. Eskiden çok gelip kalıyorduk da. Burada bir sürü ağaç var. Ben ne ağacı bunlar bilmiyorum. Ama bayağı ağaç falan var yani. Meyve ağaçları çok fazla var. Çok güzel kiraz var. Bakayım. Şu galiba. Çok kiraz yiyorduk eskiden. Yok yok şu köşedeki. Şu köşedeki kiraz ağacı. Evet böyle yani burası. Evi bakalım içini açabilirlerse içine de bir gireceğiz.
Şimdi çatıya çıktım ama çok kötü yani. Şurada bakın, şurasını görüyor musun? Eskiden burası böyle koltuk vardı. Şöyle. Tabii o zamanlar çok burada babam çok bakıyordu. Buraya da böyle koltuk yapmıştı. Ağacın üstünde oturuyordunuz. Şöyle bir manzaraya karşı. Buralar hep açık önümüz. Ama şimdi burası bakın koltuk çürümüş. Sonra yani sırf gelmiyoruz, çok sık gelemiyoruz diye yan komşu ağacı kesmiş ve bizim çatının üstüne atmış. Ne denebilir yani? Şu hale bakın. Şurada şimdi asma yaprakları var. Annem asma toplayacak, erik falan toplayacaklar. Ama şuranın bir an önce bu evin bakıma alınması lazım. En kısa sürede bu işi hep birlikte halledeceğiz. Değişimi de hep birlikte görürüz yani. Şimdi tekrar aşağı ineceğim ama şuraya geçmem gerekiyor. Şuradan şöyle aradan. Ya bu nasıl bir şey ya? Bakın. Şunu kesiyorsun ve buraya yatırıyorsun. Neyse ben şuradan ineyim merdivenlerden de düşmeden. Evet arkadaşlar bakın şöyle. Ne kadar güzel. Daha şu yukarıda bir mağara var. Eskiden biz çıkmıştık. Yani yürüyerek bildiğiniz o dağa çıkmıştık. Çok güzeldi. Eskiden buraya gelir bir hafta kalırdık. Yürüyüşler yapardık. Sonra biraz iş meseleleri. Biraz da köy meseleleri kaldı. Şimdi şuradan arabadan bir şey aldım da devam edeceğiz. Size göstereceğim. Bakın burada şöyle bir havuz var. Size havuzu gösterebilir miyim bilmiyorum. Eskiden böyle değildi burası. Etrafı açıktı. Biz gelirdik hatta burada oynardık falan. Ha, şöyle geçebiliyorum. Ama artık kurumuş. Burası normalde eskiden doluydu. Ve biz bu sulama havuzu tabii pis yani içine girilmiyordu ama burada çocukken çok oyun oynardık. Şimdi artık kurumuş. Buradan akıyor su böyle. Eskiden böyle havuzdan çıkan su şuradan akardı. Şurada çeşmesi vardı. Buradan da böyle kanallarla köyün içine giderdi. Bakın şurada amcam bahçesiyle uğraşıyor. Böyle yani burası da. Şimdi oy kullanmaya çıkacağız. Hemen şurası. Şu gördüğünüz bina, orası okul, kahve, hepsi orada. Orada babam oyunu kullanacak. Bizimkiler de şimdi erik topluyorlar, uğraşıyorlar. Bakalım.
Yavaş.
Yok yok ne yapacak? Tamam.
Vallahi çocuk gidiyordu ha.
Herhalde sen başka.
Evet, eriklerimizi topladık. Bakın şöyle.
Emoşum. Bak.
Annem hala topluyor.
Bak.
Bak bak.
Bak bak.
Annem bayılır köy hayatına.
Bak düşürmüşüm. Aa, ben çok seviyorum. Hele burayı bayılıyorum. Bu köye bayılıyorum.
Kendi köyünden çok babamın köyünü seviyor da işte.
Vallahi bak burayı çok seviyorum. Isırgan adalı.
Yiğit de ağaç bu diyor. Az önce bir düşme tehlikesi yaşadı, siz de görmüşsünüzdür. <laughs> Ama sağlam Allah'tan. <laughs> Bakalım buduyoruz şu an erik ağacını.
Gel başka nereye götürüyor? Çek bakalım şöyle üstü saçaktan koparalım şunu.
Açılsın şöyle evin üstü.
Bak kiraza bak, erken olan kiraz bak, küçük ama bak Emine. Bak orada bak kiraz var bak pembe pembe. Ay bak bunlar aslan ağacı bunlar.
Evet, burası da amcamın bahçesi.
Aslan ağacı çiçekleri bunlar.
Bakın ne kadar güzel, köyde kaldıkları için yapıyorlar.
Ay çok güzel oldu. Maşallah.
Mis gibi valla. Şöyle çiçekleri falan, maydanoz, biber, domates ne ararsanız var burada bahçede.
Biberlerin maydanozlarına bak Emine.
Şurada bakın kiraz var. Olmak üzere. Evet, böyleydi. Şimdi artık yola çıkıyoruz biz. Anneannem. Şimdiki durağımız anneannem. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir yolun kenarında durduk. Şu güzelliğe bakar mısınız? Yemyeşil ekin tarlasıymış burası. Burası tam Beyceköy yolu. Bizim köyün komşu, ya bizim köye komşu. Bilecik'in de en yüksek noktası Uludağ seviyesinde. Şöyle görebilirsiniz. Ve Uludağ ilk kar düştüğünde buraya da düşüyor. Ama mükemmel bir manzara var. Şimdi size hemen etrafı göstereyim. Bakın. Burada fotoğraf falan çekindim. Olmadı bir düzenleyeyim fotoğrafları. Size de şey yaparım. Videonun sonuna eklerim. Bakın. Şöyle görüyor musunuz? En yüksek noktasındayız şu an Bilecik'in. Çok güzel. Kesinlikle o köydeki ev yapıp buraya kalmaya gelmemiz lazım. Şimdi yolculuğumuza devam ediyoruz. Anneannemle görüşürüz artık. Evet arkadaşlar, şimdi bağa geldik. Yani Bursa'ya gidiyorduk. Hemen yolumuzun üstünde durduk. Ay çok tarlaya zor yürünüyor. Bağdan şimdi annem yaprak toplayacak. Sarma yapmak için. Öyle bağdayız. Gidiyor onlar da. Onlar önden önden yürüyorlar. Bugün yani böyle bildiğiniz şey, verimli bir gün geçiriyoruz. İşte yapraktır, eriktir. Sonra amcam, yengem, amcamın eşi ne verdi bize? Bakla verdi. Anneannem yumurta. Öyle toplaya toplaya gidiyoruz bakalım. Bugün kısa günün kârı diyorum. Öyle bir an önce de valla eve gitmek de istiyorum açıkçası. Yoruldum. Sürekli araba kullanıyorum. Sürekli araba kullanıyorum. Yorucu geçiyor. Bakalım şimdi bağ en son çok kötü durumdaydı. Kuzenimin eşi sürmüş, budamış falan. Ama bakın şimdi çok güzel olmuş. Tertemiz olmuş. Şöyle. Şimdi annem yaprakları toplasın, gidelim. Bakın Arkadaşlar şöyle topluyoruz. Şimdi biz buradaki işimizi bitirelim. Sonra artık Bursa'da görüşürüz. Çünkü yola çıkacağız. Artık Bursa'da evde görüşürüz.